Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından projelendirilen Çocuk Trafik Eğitim Merkezi çocukların trafik kurallarını eğlenerek öğrenmesine imkan sağlayacak.
Eğitim şart. Geleceğe yatırım yapmanın en güzel yolu çocuklarımıza, gençlerimize yönelik projeler üretmek ve uygulamaktır. Çünkü çocuklarımız bizim geleceğimiz. Tabii biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursa İl Emniyet Müdürlüğümüz ile imzaladığımız protokol kapsamında burada geleceğe büyük katkılar sağlayacak olan önemli bir yatırımın temellerini atıyoruz bugün. Çocuk Trafik Eğitim Parkı çocuklarımızın trafik konusunda bilinçlenmesini sağlamak, onları geleceğe e, bu noktada hazırlamak noktasında bir altyapı oluşturacak. Çevre, geri dönüşüm, çöp, kültür, sanat, spor gibi konular nasıl şehrin ve ülkenin genelini ilgilendiren konularsa trafik konusunda bir kültür olduğuna inanıyoruz. İşte o kültürün yerleşmesi adına da bu mekanın çok işlevsel bir mekan olacağını, her yaş düzeyinde çocuğumuza ve gencimize ciddi burada yüklemeler yapılacağını da ifade etmek istiyorum.